Cumhurbaşkanım İşte İstanbul Trafiğini Çözecek 70 Proje adı altında 3. videomu çekiyorum. İnşallah bu videoda projelerimin %80'ini size anlatmış olacağım. Diğerleri de zamana yayacağız. Şimdi hemen başlamak istiyorum. Kısa kısa anlatmak istiyorum sizlere. Bazen çizimleri yok. Çizimleri olmadığı için anlatarak devam etmek zorunda kalacağım. Burası Ferahevler Adnan Kahveci Caddesi'nden Tarabya Yokuşu'na bir tane köprülü kavşak yapılabileceğini tahmin ediyorum. Burada bir yeşil alan ama bir sahipli olabilir. O net kısmını bilemiyorum. Ama böyle bir köprülü kavşak kod farkı çok çok uygun, yani yapılabilecek pozisyonda çok rahat eder ve Tarabya iniş çıkışları çok rahat edebilir diye düşünüyorum. Gazi Mahallesi başlı başına bir sorun. Gazi Mahallesi'nden Temyon'a bağlanmak için bu altta ışıklar var. Işıklardan dönülür. Fakat bu ışıklar yüzünden de hep trafik iki yönlü de devam etmekte. Çok sıkıntı yaşanmakta. Buradan yani sağ tarafta bir yükselti var. Çok uygun. Karşıya bir köprü kavşak atarak FSM yönüne çok rahat bir şekilde vatandaş dönebilir. Yani Gazi Mahallesi adanın oradan devam edecek. Yükselerek yolun karşı tarafına geçecek, FSM yönüne doğru devam ettiği zaman alt boşlaşmış olacak. Yani boş hale gelecek. Ve en büyük hatalardan bir tanesini söylüyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Orta şeritlere ağaç dikiyorlar ve burayı iki şeride düşürdüler. Normalde 3 şerit olsa burası çok daha rahat akacaktı. Avrupa konutlarının olduğu bölge düşünün. Sağ tarafta Avrupa konutları var. Burası iki gidiş iki geliş kaldı. Ortaya ağaçlar diktiler. Peyzaj çalışması falan filan derken ya kardeşim büyük bir orada kütle var. Yeni insanlar meydana geliyor. Siz burada yolu iki şeride düşürmenin manası neydi? Ve şu anda artık buralar kangren olmuş vaziyette. Bu köprülü kavşak burayı kurtaracaktır. İki tarafın eğimi de uygundur. Yapılması çok basit. Burası bir rampa, öbür tarafta rampa. Çok rahat bir şekilde oraya dönüş yapılır. Burası da Tem'den Gazi Osman Paşa işte Küçükköy istikametine doğru devam. Bu köprülü kavşak yapıldığında buradaki trafiği tamamen çözmüş olabiliriz. Geçen teklif olarak arkadaşa sundum. Sevdiğimiz bir arkadaşımız, sevdiğimiz arkadaşlarımızdan bir tanesi dediğim kişi. Çağlayan Uğur Sokak çıkış, Bahtiyar Sokak iniş. Eski haline alması lazım Sayın Cumhurbaşkanım. Eskiden bu Uğur Sokak'tan çıkıp Kağıthane Caddesi'ne çıkardık. Aşağıya da Bahtiyar Sokak'tan inerdik. Fakat şimdi tam tersini yaptılar. Bahtiyar Sokak'tan yukarıya çıkıyorsunuz. Ta tepeye gidiyorsunuz. Geriye gelip buradan Kağıthane Caddesi'ne. Yani kulağı ters tutmaktan başka hiçbir şey değil. Bu aşağıki noktada çok kaza oldu şu bölümde. Yani bunun hiçbir zararı yoktu ki biz Çağlayan Ay Yıldızı'nı oradan çıkardık. Tek yön olarak Uğur Sokak'tan Kağıthane Caddesi'ne çıkardık. Şimdi ne yapıyoruz? Önce Bahtiyar Sokak, sonra buradaki ara sokaklardan iniyoruz aşağıya, buraya gelip buradan Kağıthane Caddesi'ne çıkıyoruz.
Tekrar eski haline alması acilen önemlidir. Eskiden hiçbir sorun yoktu. Kağıthane Caddesi'nden gelirdik. Şu Uğur Sokak'tan, yan sokaktan Bahtiyar Sokağa inerdik. Kağıthane'ye, Çağlayan'ın üstüne falan her yere gidiliyordu. Tekrar acilen eski haline dönmesi gerektiğine inanıyorum. Merter'i evet söylemiştik. Yedikuyular Caddesi büyük sıkıntı. Şu anda oteller bölgesinden işte Dolapdere'ye inen yol. Burasında eğimi Irmak Caddesi ve Kasımpaşa yönüne doğru bir köprülü kavşak yapılabilir diye düşünüyorum. Sizin zamanınızdaki yapılan köprülü kavşaklar lütfen devam etsin. Yaya üst geçitlerimiz lütfen devam etsin. Yaya üst geçitleri çok önemli. Bakın Beşiktaş'taki iki yaya üst geçidi kalktı. Beşiktaş trafiği alt üst oldu. Deniz Müzesi'nin önündeki üst geçit özellikle orada lütfen Beşiktaş'ta tekrar söylüyorum. Meydandan işte Sinan Paşa alışveriş merkezinin yan tarafına bir tane yaya üst geçidi demirden yapılsa Deniz Müzesi'nin önündeki ışıklar kalkacaktır ve Beşiktaş trafiği kurtulacaktır. Lütfen tekrar yaya geçitlerimizi istiyoruz. Aynısı Aksaray'da da bir yaya üst geçidi iptal edildi. Belki orayı güvenlik olarak düşünebilirler, bir şey bilemiyorum. <laughs> O eskiden ne güzel yaya üst geçitin altından rahat rahat geçerdik. Şimdi ışıklarda bekliyoruz. Kazalar, zaman kaybı falan filan. Bir ton bunların örnekleri var Sayın Cumhurbaşkanım. Şimdi bu defteri bitirmek üzereyiz. Kaçırdığım bir şey var mı diye. Ya bakıyorum. Yine yeni yoldan çıkıyorsunuz. Kasap Sokak, Nimet abla, Kasap Sokak, Esentepe'ye çıkış. Ya çok enteresan geldi bana Cumhurbaşkanım. Çıkış noktasına kasis koyuyorlar ya. Ya rampaya kasis koyuyorsun sen. Burası D100 yolu, Zincirlikuyu Mecidiyeköy'e giden yoldur. Burada gelip işte oraya Esentepe'ye çıkan ara bir sokaktır. Çıkış yoluna kasis koyuyorlar. Ben dedim ki ya buraya kasis koyacağınıza Kasap Sokak'tan gelenler düz devam ediyor. Bunları plastik esneklerle ayırın da bu adam niye yani rampada kasise çıksın? Çok merak ediyorum. Zaten kasisler başlı başına bir sıkıntı. Önüne gelen istediği kasisi yapabiliyor. Bunların bir standardı olması lazım. Daha ince uzun kasisler yapılması lazım. Kasislerin yani bazen bakıyorum ömrüm yani çok şaşırıyorum. Arabaların bütün içi dışı çıkıyor. Mideleri bulanıyor. O şekilde geldi. Plastik esnek konusundaki çalışan arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Allah ondan razı olsun. Gerçekten İstanbul'a birçok yerde plastik esneklerle yaptığı yararlar bize çok, ya trafiği çok rahatlattı. İnanın ya Maslak'ta 2-3 yerde yapıldı mesela. Eğer onlar olmasaydı şu anda Maslak'ta kimse yürüyemezdi bile. Yani yapılan güzel şeyleri kesinlikle inkar etmiyoruz. Biz yapılmayanlar üzerinden konuşuyoruz. Yapılan çok güzel şeyler var. Lati Lokum Sokak'tan işte sağ tarafa esnek dikilerek daha hızlı şekilde çıkmasıyla ilgili bir şey söylemiştim. Piyale Paşa Bahriye Caddesi'nin girişi. Bahriye Caddesi 12.09 olabilir. 21.09 o ışıklara yan sokaktan çıkışı için bir şey teklifte bulundum. Şimdi diğer projelere geçmeden diğer daha sosyal bir konuya geçmek istiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Hemen hızlı bir şekilde. Sayın Cumhurbaşkanım, ben bulunduğum vakıflarda ve cami derneklerinde birçok yerde değişik yönlerden çekelim. Bu musluklar tasarruflu olmasına rağmen bu kadar fazla su harcamakta. Ben de şunu yapmıştım. Şu belki imal etseniz 10 kuruş bile etmez. 2-3 liraya alınıyor. Karaköy Perşembe Pazarı'nda alınan bir şeydir. Bakın bunu koyduğunuzda telefon şeylerimize, musluklarımızda %80 su tasarrufu sağlıyor Sayın Cumhurbaşkanım. Bunların bütün Türkiye'ye ücretsiz verilmesini, dağıtılmasını, imal edilmesini istiyorum. Bakın suda ne kadar tasarruf edildiğini şu anda hepimiz göreceğiz. Gerçekten ben hayır olarak bunlardan çok dağıttım. Bakın su sarfiyatı ne kadar azaldı. Onu değişik yönlerden çek ki görünsünler. Su sarfiyatı ne kadar azaldı. Bu %80 su tasarrufu sağlıyor. Düşünün. Yani <laughs> abdest alırken diyelim ki 2 litreyle alacağınızda 400 mililitreyle alıyorsunuz. Su harcarken yine aynı. Bunun bütün Türkiye'ye dağılmasını istiyorum. Yani imal edin, dağıtın. En fazla veya şey yapsınlar, ne denir ona? En fazla faturalara birer lira ekleyip tekrar vatandaştan geriye de alabilirler. Belediyeler bunu ücretsiz dağıtabilir. Seçimlerde kahve falan dağıtılacağına bundan dağıtılsa insanlara çok daha yararlı olur diye düşünüyorum. Bakın farkı göreceksiniz. Deminkiyle bunun arasında ve bu benim musluğum, bir de tasarruflu olanı bakın. Diğer gördüğümüz %80 tasarruf. Bakın, yani imal etseniz 10 kuruş etmez şu. 10 kuruşluk bir şey değil. Bunlar Türkiye'ye yayılmasını istiyorum. Bütün ben camide, vakıflarda, orada, burada Allah rızası için dağıttım. Siz de kim ilgilenecekse şunu imal etmek, plastik kılcal damarlar yapmışlar falan. Buradan ne oluyor? Çok güzel bir şekilde su daha tasarruflu akıyor ve israfı önlemiş oluyorsunuz. Su zengini bir ülke değiliz. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Denizden bile abdest alsanız, nehirden abdest alsanız bile israf etmeyin diyor. Biz de o kültürle devam etmek zorundayız diye düşünüyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Bunu Aydınlık'ta bir daha göstereceğiz. Kapat, devam ediyoruz.
Şimdi diğer hemen birkaç konu daha hemen elimize çıkartıyoruz. Diğer konularımızı acil bir şekilde geçiyoruz. Bunlar da önemli. Bakın ben bunları tek tek not alıyorum. Not aldıktan sonra da gerekli bölge kişilere atıyorum. Bunları ciddi bir şekilde. Mesela ne demişim? Vakıf Gureba Hastanesi'nin yanında bir düzenleme yaptılar. Yön değişikliği yaptılar. Herkes kilitleniyor, kalıyor. Eskiden vatandaş Bayrampaşa yönünden geldi. Sağ taraftan dümdüz devam ederdi. Vakıf Guraba'nın arkasına devam ederdi. Ama şu anda devam edemiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar yön değişikliği yaptı. Vatandaş eskiden düz şekilde geleceğine önce buraya geliyor. 400 metre yaparak aynı noktaya gitmeye çalışıyor. Başlı başına şuradan bir kalem ver. Elimizde şey görsün. Evet. Vakıf Guraba'nın çıktıktan sonra da bir sıkıntısı var. Vakıf Guraba Hastanesi'nin önü tam bir kangren. Bir önündeki arazi yalnızca bayram günlerinde işte şeylerin büyüklerimizin oturması için tribünler hazırlanıyor. Orası bir otopark olarak 360 gün kullanılabilir diye düşünüyorum. Artı Vakıf Guraba'dan sağ çıktığınız zaman sola döndüğünüz zaman ortada bir tane refüj var. Işığın olduğu refüj. O refüjün bence kaldırılması ve kaldırıldığı zaman ışık esnasında çok daha fazla araba döneceğine kanaat getiriyorum. Bunu yetkili arkadaşlara anlattım. Sizin fazla fazla başınıza artmak istemiyorum. Evet, yeni Yapı Kredi Plaza önünde çizgi çalışmaları eskiden 2+1 gibiydi. Şimdi 1+1, 1'e 1 oldu ve kilitleniyor, kalıyor. O timde yine çizgi çalışması yapılması gerekiyor. Bu çizgiyi yaptığınız zaman en azından parklanmayı önlemiş olursunuz. Önder İlkokulu vardır. Önder Okulu daha doğrusu Çağlayan'ın deresinindedir. Bunun etrafında tek yön uygulamaları yapılması gerekiyor. Daha keza de aşağıya doğru devamında da Yeşilce Caddesi üzerinde de Önder Okulu'nun arkası tek yön, ön tarafı tek yön gibi o bölgeye tek yön, onun da projesini yolladım. Çizdim kafama göre. Ona da elimizden gelen fikrimizi söyledik. Fetihtepe söylemişiz. Sola Maslak, Maslak İstanbul Teknik Üniversitesi Reşitpaşa'ya dönerken kaldırım çok büyük. Burada yanlış parklanmalardan dolayı, ya daha sonra vatandaş beklendiği için otobüsler tam yanaşamıyor. Otobüsten sonra da araçlar durduğu için otobüs durağından, metro otobüs durağından Reşitpaşa yönüne doğru sağdaki kaldırım daha da alınmalı. Çünkü çok büyük kaldırım var. Gerek yok.
Ona ve sağ alındığında otobüsler daha da sağ tarafa yanaşmış olacak. Bu sefer Levent, Maslak, Levent Sarıyer istikametine gidenler çok daha rahat edecekler. Maslak Acıbadem tünel demişiz. O tamam. Lati Lokum Sokak'tan başladık. O da devam ediyoruz. Tepecik'ten inen yol anlatmıştım. Tekrar o kaldırımın sağ tarafa alınması. Şişli Hastanesi'nin çıkış kapısının yanında giriş kapısı da olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü rampa yukarı çıkarken önce ta tepeye çıkıyorsunuz. Oralarda çok sıkıntılar yaşıyorsunuz ana kapısından girmek için. Ama yandan direkt bir giriş yaparsanız hastaneye hem vatandaşların debriyajı bitmez hem de çok daha çabuk bir şekilde hastanenin içine girmiş olur. Yani otopark kısmından direkt olarak çocuk bölümünün oraya girer. Yani vatandaş önce buradan yukarıya çıkıyor. Ara sokaktan dönüyor, buradan hastaneye giriyor. Ama benim dediğimi yaptığın zaman burası çıkış kapısıdır. Yanına da giriş kapısı çok rahat bir şekilde yapılır. Direkt olarak hastaneye girişini yapabilir. Yalnızca kapı düzenlemesi olacak. Fazla bir şey yok. Kapı genişleyecek. Ay Yıldız'ı söyledik. Akçam Sokak'taki Akçam Sokak var şeyde 4 Levent'te. Şimdi en büyük hatalardan bir tanesini söylüyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Geçebilirsin oraya. En büyük hatalardan bir tanesini söylüyorum. Orta refüjler yapılırken hiç düşünülmüyor. Yani Akçam Sokak'ta yaklaşık 80-90 santim büyüklüğünde orta refüj var. Şimdi eğer daha küçük olsa sağ tarafına iki araba sığabilecek pozisyon var. Ama orta refüj büyük olduğu için yani bir araba iki araba yan yana geçemiyor. Bu sefer de ne oluyor? İki araba yan yana geçemedim mi? Sağ tarafa başlıyorlar arabalar park etmeye. Ama Akçam Sokak'taki orta refüj daha dar olsun. 1 metre vardır. Onu 30 santimlere, 40 santimlere düşürseler geriye kalan 60 santim her iki yönde iki şerit şekilde arabaların gitmesine vesile olacaktır. Bunu da söylemek istiyorum. Akçam'ın söyledi. Ihlamur Yıldız yokuşu yukarı çıkarken sol tarafa park etmelerden dolayı çok büyük sıkıntı yaşanıyor. Sol taraftaki parkın önlenmesini istedim. Plastik esnekler dikilerek ya ortadan bölünmesi veya da sol tarafa parkın önlenmesi. Cengizhan Okulu, Gültepe başlı başına bir yapboz. Yapıldı, bozuldu, yapıldı, bozuldu derken Gültepe'nin girişinde çok büyük bir sıkıntı yaşanıyor. Gültepe'den girişte sağa yapıp soldan Cengiz Han Okulu'nun yanından tek yön çalışması yapılırsa bütün vatandaş doğru şeye gidebilecek. Keçideresi dediğimiz veya Yahya Kemal'e dediğimiz o aradaki yere geçebilecek. Böylece Talatpaşa Caddesi üzerindeki problemler de azalacaktır diye düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bunu da şey olarak verdim, fikir olarak verdim. Ihlamur Kasrı'nın önünde ışıklar yine sıkıntı. Sağ tarafa devamlı akılmasının sağlanması için bir proje verdim. Yani Fulya'dan geldiğin zaman Ihlamur Kasrı'ndan sağdan Nusretiye, Şahin Nedim Caddesi'ne doğru devam etmesi, ışık plastiklerle ikiye bölünmesi, sağdan devamlı akımın olması ile ilgili mantıklı olacağını düşünüyorum. Meşrutiyet Caddesi eski TÜYAP'ın olduğu yer. Özellikle Oda Kule. Bakın Sayın Cumhurbaşkanım, buraya girdiğinde millet çıkamıyor. Neden? Çünkü Oda Kule'nin önünde duran, yanlış duran arabalar var. Sağ tarafta da 3-5 tane İspark'ın parkı var. Ben de diyorum ki bu İspark'tan 3 lira 5 lira alıyorsunuz ama yani bu İspark'ın olduğu yere insanların indi bindisi için kullansalar bu sefer arkasından gelenler çok rahat bir şekilde yollarına devam edecek. Yani Pera Palas Oteli veya içeriye doğru, Beyoğlu Belediyesi'ne doğru. Ama olmadığı için vatandaş orada çok indi bindi oluyor. O da kulenin önünde durduğu zaman bu da arkaya vuruyor. Tarla başını kilitliyor. Bunu da acilen yapılması. Yani 3-5 tane ve zaten çok büyük bir 8-10 metre büyük alan var o Oda Kule'nin karşısında. Bu rahat yapılabilir. İndi bindinin yapılabileceği bir nokta yapılabilir diye söylüyorum. Adliyenin girişinde çok yoğunluk var. Aramalar oluyor. Hemen yanında küçük bir bariyer var. 2 metre geriye alınmasını söylemiştim. Fakat ne hikmetse o olmadı. Ve en büyük sıkıntılardan bir tanesi şey yaptık. Takas Bank'ın önünden sola dönüş var. Kuştepe'ye doğru. Çıkıntıyı alır mısınız dedik. Çünkü o noktada ikiye düşüyor diye. Yapılacak dendi fakat yapılmadı. Şimdi diyecekler ki işte biz o ovalliği işte büyük arabalar dönsün diye veriyoruz falan filan diyecekler ama arkadaş şöyle bir sıkıntı var. <clears throat> Mecidiyeköy'e gidenlerle Kuştepe'ye dönenler arasında burada bir sıkışma oluşuyor. Yani ve bunun geriye doğru vuruşu Darülaceze'ye, Çağlayan'a, bu noktalara vuruyor. Darülaceze Caddesi'ne, Şişli'ye, oralara vuruyor. Yani <laughs> zamanla insanlar çok rahat alışır. Yani sol şeritte siz bir yamuk bir şey koymuşsunuz. Bu şekilde dönmesini istiyorsunuz ama olmuyor. Yani olmuyor. Ne diyebiliriz? Dümdüz yapsanız yamukluğu göreceksiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Oraya gitseniz yani çok komik <laughs> diyebilirim ben.
Takas Bank'ı da söyledik. Şimdi Anadolu yakasına da geçeyim de Anadolu yakasında da <clears throat> tekrar oranın eski müdürü gerçekten anıyorum. Allah ondan razı olsun. Çok güzel çalışmalar yaptı. Çok teşekkür ediyorum. Keşke ve yüzünü görsem tanımam. Yani Allah razı olsun. Beni gördü. Abi bana projeleri olursa Anadolu yakası ile ilgili bana atar mısın dedi. Ben de inşallah olursa atarım dedim. 14 projemin 13'ünü yaptı. Yüzünü görsem yine tanımam. <laughs> Abdullah Memiş kardeşim. Allah ondan razı olsun. İstanbul dışına başka bir yere göreve gitti. Keşke onun gibi kaliteli insanlar olsa, işine bağlı olsa. Kimilerine söylüyorsun bölge yöneticilerine. Siz mühendislerle görüşün, şunlarla görüşün. Yani topu taca atıyorlar. Bizim de yutacağımızı sanıyorlar Sayın Cumhurbaşkanım. Biz yutmuyoruz yani artık 28 yıl 1989'dan beri taksicilik yapıyoruz. Kafamız az buçuk çalışıyor. Şu projeleri yapan adam kolay kolay onları yutmayacağını da siz de biz de biliyoruz. Yani ya müdür, bunun bölgenin sorumlusu sensen ben sana veririm. Ya beni altındaki adamlarla yok onların telefon numarasını vermek mantıklı değil ki yani. Ya mantıklı değil Sayın Cumhurbaşkanı. Niye ben bölge bölge şuranın mühendisini, buranın mühendisini, öbürünü niye onlarla muhatap olayım? Ben sana veririm, sen bakman gerekiyor diye düşünüyorum. Fikir olarak söylüyorum. Biz siz de biliyorsunuz bütün projelerde istişare yapıyoruz. Ben bu projelerin hepsini size veriyorum. Başka kimseye vermiyorum. Bu projeler sizin. Ben derdimi anlatıyorum. Siz de eski belediyeci olduğunuz için bunları çok iyi bildiğinize inanıyorum. Sinekten yağ çıkartmak istediğinizi biliyorum. En küçük fırsatı değerlendirebilecek kadar istekli olduğunuzu biliyorum. Bu vatan için canınızı verecek kadar çok büyük şahsiyet olduğunuzu biliyorum. Bunlara da inşallah beraber çare olacağız inşallah. Tem'den mesela bir şey söyledim. Mesela otosanayi Tem çok büyük sıkıntı. Ya bakın şöyle Cumhurbaşkanım, işte kavram karmaşası diyoruz ya, işte karayollarıyla işte belediyenin birbirine anlaşamadığı yerler. Ya mesela Seyrantepe Hasdal'dan geldiğiniz zaman Hasdal Köprüsü'nü geçerken viyadüğü sağdan direkt olarak Seyrantepe'nin son durağına çok rahat bir şekilde bir çıkış yapabilirsiniz. 50-60 kaç 20 metrelik bir köprü, bir 100 metrelik yol ile direkt olarak Seyrantepe Hasdal Köprüsü'ne geçtikten sonra sağdan Seyrantepe son durağa geçebilirsiniz ve 4 Levent Otosanayi kurtarmış olursunuz. Tem yolunu <laughs> kurtarmış olursunuz. O kadar çok yeri kurtarırsınız ki Bunu da söylüyorum. Yine Galatasaray Stadı'nı geçtikten sonra alttan U dönüşü yaptıktan sonra sağdan yine Seyrantepe'nin son durağına çok rahat bir şekilde çıkış ve oradan TEM'e giriş yapılabilir. Mesafeler uygun, her şey uygun. Yani o ev bile yok o noktalarda. Çok rahat giriş çıkışlar yapılabilir kimseye zarar etmeden. Atatürk Caddesi'nden TEM'e çıkışla ilgili Anadolu yakasına geçiyorum. Dedim ki Anadolu Atatürk Caddesi'nden TEM'e çıkarken sağ tarafta bir tane bariyer var. Bariyer dedim, orta refüj var. Orta refüjün sağ tarafında kimler var? Önce Atatürk Caddesi'nden gelip Kadıköy'e dönenler var. Kadıköy yönünden gelip FSM'ye dönenler var. Ve Atatürk Caddesi'nden gelip tekrar Küçük Bakkalköy'e gidenler. Hepsini sağ taraftaki küçük dar bir alana almışlar. Sol taraf TEM'e, FSM'ye doğru gidiyor. Sağ taraftaki de bunların yoğunluğunu oluşturuyor. Ben de şöyle bir şey söyledim. Dedim ki arkadaşım buradaki refüjü daha sola kaydırın veya daha da küçük yapın. Yani alanı çok büyük, bir araba geçecek kadar daha küçük yapın ve daha sola kaydırın. Ve böylece sağ taraftaki alan daha geniş olsun sizler için diye bu teklifi yaptım. Gerçekten çok mantıklı. Yani o kadar mantıklı ki mesela vatandaş Küçük Bakkalköy'e girmek için çok zorlanıyorlar. Ama ben diyelim ki oradan FSM yönüne gideceğim. Kadıköy'den geldim. Onlara takılıyorum. Yan taraf tam bir keşmekeş oluyor. Yani bu refüjün daha küçük olması veya sol tarafa alınması bütün problemi çözecek. 100-150 metrelik bir refüj birkaç günde belki tertemiz yapılabilir. Alemdağ 610 numaranın olduğu nokta İstiklal Sokak olabilir. Alemdağ Caddesi ile Alemdağ Caddesi gidiş geliş İstiklal Sokağı'nın olduğu noktada. Ben de dedim ki trafiği İstiklal Sokağa vererek bu noktada devam ederseniz kilitlenmeyi önlersiniz diye bir fikir olarak söyledim. Yani nasıl? Alemdağ Caddesi 610 falan 620 numaraların olduğu noktada karşı tarafta İstiklal Sokak var. Diğer Ihlamurkuyu yönünden gelenler İstiklal Sokağa girerek yollarına devam edip Alemdağ'dan Ümraniye yönüne devam edecekler. Göksu Caddesi valla başımızın kangreni. Birkaç gün ışıklar kalktı, rahat ettik. Ondan sonra yine olmaz. Sadri Alışık Sokak ile Göksu Caddesi'nin birleştiği nokta, yani bir tane manav, yani birleştiği noktada hafif bir kaldırım büyütmesi yaparak ikisini aynı anda yollarına devam etmelerini rica ettik. İlk zaman bir ara yaptılar. Şimdi yapmadılar. İptal ettiler. Her iki yöne farklı zamanlarda zaman veriyorlar. Ne oluyor? Sonuçta bir tane kuyruk Hekimbaşı'na doğru gidiyor. Öbür kuyruk da Anadolu Hisarı'na. Yani Göksu Caddesi'nde caminin olduğu yerde az ileriye ışık koyun. Eğer yaya geçmek istiyorsa bassın ve geçsin.
Sadri Alışık'la Göksu'dan gelenler aynı anda yollarına devam etsinler. Ama inanın elektrik kesildiği zaman hiçbir sorun yok. Dediğimiz bir ara uygulandı. Hiçbir sorun kalmadı. Tekrar ama aynı hale getirdiler. Çok yanlış. Çok kızıyorum. Yani bu kadar insanları 600, 700, 800 metre bekletmek yanlış bir şey ya. Ya inanın Cumhurbaşkanım bir yani 3 2 metrelik bir kaldırım genişletmesiyle iki ay yolu aynı anda verecekler. Bu kadar basit. Yani şöyle Göksu Caddesi'nden gelenle en son Sadri Alışık'la birleştiği yerde sağ tarafta hafif bir kaldırımı sola doğru kaldıracaklar. O kadar çok güzel olacak. Tekrar söylüyorum buradan. Kavacık Okul Sokağı söyledim. İkiye bölünmesi lazım. Kavacık'ta Cumhuriyet Caddesi tek yön, altındaki Şık Sokak tek yön olmalı ve Cumhuriyet Caddesi böylece kurtulacak ve Çavuşbaşı'ndan Kavacık'a doğru daha çok akım olacaktır. Paşaköy'de şöyle bir şey söyledim. Paşaköy yolundan geldiğim zaman birkaç defa Tepeören'den gelirken ziyaretten gördüm onu. Ünlü bir şey vardı. Üniversitenin olduğu yer. Şimdi anda aklıma gelmiyor. Paşaköy yolundan gidiyorsunuz. Bir adaya Özyeğin olabilir üniversitesi. O adaya girip dönüş yapıp işte Alemdağ, Ümraniye yönüne doğru, Sarıgazi yönüne doğru gidiyorsunuz. Ben de dedim ki bakın bunu yapmayın. Adam geriye dönüyor sonuçta. Adaya girmeden içten bir U dönüş yaptırın. Bu adam vatandaş Paşaköy yönünden gelip adaya girmeden U dönüşünü yapsın ve işte Alemdağ, Sarıgazi istikametine gitsin. Bu adadaki karmaşa da önlensin dedim. Diğer yönden de gelen var. Diğerinde de aynısı yapılabilir. Buna kelebek sistemi diyorlar. Çok rahat bir şekilde olabileceğini düşünüyorum. Ataşehir'den yine söylemiştim. Ataşehir Camii'nin oradan sağ tarafa gişelere değil sağ tarafa dönerken sağ taraftaki kaldırımın ya yeşil alanın biraz daha geriye çekilmesi gişelere gidenlerle birbirlerinden daha çok ayrılmasını sağlayacaktır. Ve burada en büyük problem ne demiştik demek programımızda? FSM'den gelip Küçük Bakkalköy'e gelmeden Ataşehir'de bağlanıyor. Bağlandıkları noktada 3 buradan geliyor, 1 de buradan 4. Bir noktada 3'e düşüyorlar. Yani Küçük Bakkalköy ayrımından evvel 3'e düşüyorlar ve buradaki 3'e düştüğü an trafik geriye vuruyor. Bir tek burada var. Burada emniyet şeridi yola katılıp sağ taraftaki peyzaj çalışması daha sağ tarafa alınarak Buranın 4 şerit acilen olması veya da buradaki emniyet şeridini direkt olarak yola katsalar zaten bir sıkıntı yok. 300 metre sonrası şeydir. Küçük Bakkalköy Ataşehir ayrımıdır. Acil, en önemli TEM üzerinde şu anda en önemli gördüğüm sıkıntılardan bir tanesi.